Sosyal medyada senin hakkında yani hep iyi şeyler var. Bu ender oluyor. Yani ağırlıklı diyeyim. Sen bir suratını büzdün.
Ha. Yani mümkün değil çünkü dediğin şey.
Yani yok, ciddi söylüyorum canım, ağırlıklı olarak iyi şeyler söylüyorlar seninle ilgili.
Hı.
Seni boklayan çok yok. Yani birçok arkadaşımızın böyle uğraştığı şeyler var ya, senin o kadar yok.
Hı.
Bunu özel yani bir yönetme biçimin mi var? Yoksa sen de aslında ben de o kadar değil, kötü etkilendiğim şeyler oluyor diyor musun?
Ya bence var ama sen yok diyorsan yokmuş gibi davranmaya devam edebilirim.
Var.
Var ya, herkesin var.
Yok, yani herkesin var da herkese göre, yani bizim mesela gerçekten zorbalığa uğruyor diye tabir ettiğimiz arkadaşlarımızın yanında seninki yine tamam idare edilebilir düzeyde.
Hı hı. Evet evet. Bazı insanlara sert.
Bir de sen onu yönetebiliyormuşsun gibi. Peki bu siber zorbalıkla ilgili genel bir fikrin var mı?
Ya ben çok acımasız buluyorum orayı, o alanı. Belki de o yüzden de söylediğin şey.
Hı.
Çünkü çok dahil olmamaya çalışıyorum. Ben kolay etkilenirim ve orası beni üzer.
Evet.
Şey gibi ya bir tane tweet attım diyor. Binlerce gidiyor ya bir kişiye.
Evet.
O çok acımasız ve adaletsiz geliyor. Çünkü kişinin atıyorum çıkan bir haberi, bir resmi, bir durumuyla ilgili sen güzel güzel yazıyorsun tıkır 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 işte bu parmaklar tık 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 tık. Ama karşındaki de insan ya ve hani empati yoksunluğu.
Evet.
O yüzden ben çok kim kimi gömmüş, ne olmuş falan onlara da bakmam, benim sinirim bozuluyor. Böyle hemen onun yerine geçip ya ne kadar acımasız o teyzelerden oluyorum.
Hı. Yok ya, o bana da zaten yeni bir var olma biçimi gibi geliyor.
Çok acımasız. Kötü kötü.
Yani bir fark edilmek için bir boklama herhalde.
Ya gerçekten neden bu kadar sert olunduğuyla ilgili hiç fikrim yok ama işte hoşgörü ve empati bence hani ulan başıma gelse acaba ya da tanıdığının hadi kendiyle şey yapamıyorsa bile sonuçta insanız ya ve herkesin başına her şey, yani bugün ne kadar çok sert bir eleştiriyle belki karşılaşmadım ama belki burada söylediğim minicik bir şey bir yere çekilecek.
Hı hı. Aynen. Anladım, doğru.
Çünkü ben hep çok friendly ve kontrollü konuşmaya çalışırım. Sebebi de biraz bu aslında.
Canımız sıkılmasın.
Evet, sıkılmasın.
Tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey dediğimiz.
Ay hayır, Rıza Bey tadınız kaçmasın. Tam oradayım.
<laughs> Peki Aslı, sen disleksiymişsin.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi disleksi bir çeşit öğrenme bozukluğu. Disleksinin ne olduğunu bilmeyen var mı aramızda? Siz biliyorsunuz anladığım kadarıyla. Ayağa kalkar mısınız rica etsem?
Keyifle izliyor.
Bir böyle görebilelim sizi.
Tabii ki.
İsminiz neydi?
Bengisu.
Bengisu.
Evet.
Gözlüğünüz ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. <laughs>
Havanız batsın. Çok iyi değil mi gözlüğü? Bizim Serenay'ın da böyle havalı gözlükleri var.
Çok havalı.
Vallahi onunki bir yan döner misiniz Bengisu?
Böyle.
Yanında da camı var.
Aa, böyle yana bakınca da güneş gözlüğü.
Evet.
Buyurun, disleksiyi biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz?
Okuma öğrenme bozukluğu diyebiliyorum. Bozukluğu demeyeyim de evet.
Zorlu. Bir karışıklık.
Aynen.
Bengisu Hanım, disleksi konusunda gerçekten bir arpa boyu bile yol gidemedik sizinle.
Olsun, gözlüğünüze baktık, onu övdük. Siz okuyor musunuz?
Evet.
Nerede?
Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Siz de galiba bütün üniversitede. Hangi bölüm?
İnşaat mühendisliği.
İnşaat mühendisliği.
Evet.
Çok iyi. O yüzden kaynak gözlüğü takıyor.
Şu an-
Çok yakışmış. Yakışmış. Yakışmasa yakışmamış derim. Yakış.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bengüsü Hanım'ı alkışlıyoruz.
<laughs>
Çok sağ olun. Bir çeşit öğrenme zorluğu gerçekten disleksi ve bu disleksi konusunda ciddi çalışan Türkiye Disleksi Vakfı var.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunlardan konuşalım. Sen ne diyorsun falan filan diyordum. Bizim Umay dedi ki ben de disleksiyim. <laughs> Ve üstüne de ekledi. Ya dedi bunları boş ver. Zaten Google'ladılar mı hepsini görüyor insanlar. Disleksi ise çok komik anısı vardır. Onu anlattıralım dedi.
<laughs> Ya disleksili disleksinin halinden anlar.
<laughs> Var mı gerçekten?
Ya komik anı genelde o sırada sen acı çekiyor oluyorsun. Dışarıdaki için çok komik gözüküyor olabilir.
Ha.
Ama o sırada yani Allah'ım bitsin diyorsun o an.
Tabii yani zaten ya komik anıyı anlattıralım ya da prompter'da karmaşık 7 tane kelime gösterelim, yakalım kafasını dedi. O yüzden komik anı daha iyi olur diye düşündüm ben.
Komik bir anı değil ama şöyle şeyler oluyor. İşte üst kat diyeceğine USD kat diyorsun bir anda falan. Sonra böyle bir ay yok pardon üst.
USD kart.
Gerçekten.
Ha.
Böyle gidiyor kafa yani. İşte ters 0 1'i 10 görmek, işte ne bileyim.
Evet.
Yani yakın şeyleri pıt diye döndürebiliyorsun.
Anladım.
Kardeşim işte okula yazdıracağız, öyle bir şeydi galiba. Böyle odaya girdik. Odada böyle baktım işte İstanbul şeyi var. Böyle bak İstanbul hatırası ne alaka burada dedim. Bak son derece ukala. Sabah kesin erken ve çok aksiydim. Anıl böyle suratıma abla İstanbul haritası dedi. Ya o kadar <laughs> disleksiyim yani. Altında harita var. Yani ne hatırasından bahsediyorsun?
Evet, çok haklısın.
Hep böyle şeyler oluyor.
Okulda çok zorlandın mı peki?
Zorlandım.
Ya.
Evet evet. Zorlandım.
Peki yani şeyde okullarda buna dair bir özel bir ilgi var mıydı sen okurken?
Şöyle, ilkokulu İngiltere'de okuduğum için ben orada daha biliyorlar disleksinin olduğunu.
Hmm.
Haliyle mesela normal sınavlarda 45 dakika daha fazla zaman veriyorlar gibi artıları var ve disleksili çocuklara biraz daha anlayışlı değil de hani onların öğrenebileceği şekilde dersler veriyorlar.
Hmm.
Şimdi burada yok. Ben disleksiyim diyorsun, hı falan diyor. Koroya yazılmak ister misin gibi bir cevap geliyor. Nihayetinde ortaokul bir şekilde bitti. Zorluklar <laughs> ve terlerle bitti yani. Onun üzerine ben Pera Güzel Sanatlar'a başladım ve çok güzel bir yöntem buldum.
Hmm.
Ya ne yazıyor orada ben şey yapıp anlayamadım deyip okutturup ezberliyordum hemen böyle jüt diye ezber. Ana fikrini alıyorum.
Oo.
Tabii Shakespeare'de falan yemiyor ama güncel tekstlerde o kadar iyi böyle çabuk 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 ezber.
Aynen evet.
Tamam ha anladım deyip ve ben bunu hala sette yapıyorum. Mesela okuyorum.
Ukalaca yine. Diyorum ki ya ne alakası var? O adam şimdi niye onu yapsın? Aslanım burada yazıyor ya diyor, böyle oluyor. Ha evet evet tamam. O kadar iyi kamufle etmeyi öğreniyorsun ki onu. Yani umarsız bir tavır altında aslında şeyini saklıyorsun.
Aa, çok enteresan. Çok acayip.
Evet ama işte hani okuyamıyorsun ama ezber yeteneğin gelişiyor. Ne bileyim böyle artıları var.